Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Güzel bir rehber videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Warzone'un yeni oyun sistemini anlatacağım. Abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Bu arada canlı yayınlarıma hepinizi bekliyorum. Link aşağıda olacak. Ayrıca Discord adresimize de beklerim. Dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar dün Call of Duty'nin resmi internet sitesinde bir paylaşım yapıldı. Bu paylaşımda Warzone'un geleceği hakkında bazı bilgiler mevcut. Warzone oynaması ücretsiz bir oyun olmasına rağmen biz içerik ve Battle Pass olarak Modern Warfare oyununu oynuyoruz. Warzone'daki silahların hepsi Modern Warfare'a ait silahlardı. Operatörler, ekipmanlar, blueprintler ve aklınıza gelen her şey Modern Warfare oyununun bir parçasıydı. Bu sistemle tam altı sezon boyunca Warzone oynadık ve neredeyse tüm hikayeyi tükettik. Bildiğimiz gibi yedinci sezon çıkacak mı çıkmayacak mı diye bir sürü haberler yapıldı. Arkadaşlar yeni sezon gelmeye devam edecek fakat bu yedinci sezon yerine Cold War birinci sezon olacak. Biz altı sezon boyunca Battle Pass'te Modern Warfare içeriklerini topladık. Artık birinci sezon olarak Cold War içeriklerini toplamaya başlayacağız. Bu ne demek? Artık Warzone'a Cold War'daki tüm silahlar, operatörler ve blueprintler eklenecek. Yani devasa bir çeşitlilik gelecek oyuna. Yeni çıkan silahlar, operatörler, blueprintler yani tüm içerik Cold War oyununun hikayesi ve içeriğine uygun olacak. Bu yeni sezon on Aralık iki bin yirmi tarihinde aktif olacak. O zamana kadar mevcut sistem aktif bir şekilde devam edecek. on Aralık'ta yeni Battle Pass sistemi geldiğinde üç oyunda aynı anda senkronize olacak. Karakter seviyesi için ister Warzone'da ister Modern Warfare'de isterseniz de Cold War'da bu ilerlemeyi yapabileceksiniz. İlerlemeyi bu oyunlardan herhangi birinde yaptığınız takdirde diğerlerinde de ilerleme sağlayacaksınız. Silah sistemine gelelim. on Aralık'tan itibaren Warzone oyununa Cold War'daki tüm silahlar, blueprintler ve kamuflajlar eklenecek. Bu silahları hem Warzone'da hem de Cold War'da oynayarak geliştirebileceğiz. Tıpkı şu anki sistem gibi. Fakat bizim şu an kullandığımız silahlar silinmeyecek. Dolayısıyla Warzone oyununda inanılmaz bir ekipman çeşitliliği olacak. Silah çeşitliliği olarak çok fazla seçeneğimiz olacak. Silahları loadout kısmında düzenlerken bu silahların hangi oyuna ait olduklarını görebileceğiz. Böylelikle daha kolay bir arayüz ile silahlarımızı ayarlayacağız. Örneğin resimde de gösterildiği gibi iki tane A K silahıyla oynayabilirsiniz. Birinci A K Modern Warfare oyununa aitken diğer A K Cold War oyununa ait olabiliyor. Tekrar söylüyorum, Cold War silahlarını Warzone oynayarak açabileceğiz ve geliştirebileceğiz. Bu arada Modern Warfare için Damascus ve Obsidian geliştiren arkadaşlar korkmasınlar, bu kamuflajlar olduğu gibi kalacak karakterlerinde. Operatör sistemine geldiğimizde yine aynı şekilde yeni sezonla birlikte iki oyundan da dilediğimiz operatörleri seçebileceğiz ve Warzone'da oynayabileceğiz. Bu da çeşitlilik olarak bol bol operatör, kostüm ve finisher move anlamına geliyor. Gelelim Battle Pass sistemine. Battle Pass birinci sezon olarak devam edecek ve yepyeni içerikler gelecek. üç oyundan herhangi birini oynayarak bu Battle Pass'i ilerletebileceğiz. Yani nasıl Modern Warfare'ı satın almadan Battle Pass'i Warzone'da ilerletebiliyorsak aynı şekilde Cold War oyununu da satın almadan Battle Pass'i Warzone'da ilerletebileceğiz. Birinci sezon için hem Cold War'da hem de Warzone'da erişebileceğiniz çok sayıda yeni ve heyecan verici Battle Pass eşyası olacak. Bu birinci sezon Battle Pass ürünlerini hem Cold War'da hem de Warzone'da kullanabileceğiz. Son olarak mağaza sistemine gelelim. Cold War mağazasından satın aldığımız hemen hemen tüm eşyalar hem Cold War'da hem de Warzone'da kullanılabilecek. Bu üç oyunun da kendine özel mağazası olacak. Örneğin Cold War oyununda bir ürün satın aldınız. O ürünün Cold War dışında başka hangi oyunda kullanılabilir olduğu açık bir şekilde listelenecek. Siz ürünlerin listelerine bakarak hangi ürünü hangi oyunda kullanılabilir bunları görebileceksiniz. Warzone mağazasında ise tüm eşyalar Warzone için uyumlu hale gelecek.
Bu mağazada hem Modern Warfare hem de Cold War oyununun karışımları olacak. Bu iki oyundan rastgele eşyalar gelecek. Daha detaylı ve daha kullanışlı bir mağaza sistemi geliyor diyebiliriz buna. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu büyük değişim hakkında neler düşünüyorsunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben Cold War oyununun tüm içeriğinin Warzone'a gelmesine sevindim. Çok çeşitlilik her zaman iyidir. Umarım her şey dengeli ve kontrollü bir şekilde ilerler. Haberler geldikçe ben videolarını yapmaya devam edeceğim. Umarım faydalı olmuştur. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.